Merhaba arkadaşlar. Bugün size maskeleme jeli ile kapı süsü yapacağım. Önce zeminimi boyuyorum. Boyadığım renk Rich'in çakıl taşı. Bazı arkadaşlar renkleri söylememi istiyor. İki kat çakıl taşıyla boyayacağım. Maskeleme jelimi süreceğim. Sonra renk gireceğim. Bu şekilde bir doku daha öğrenmiş olacağız. Videolarımı kısa tutmak için ikinci katı da sürüp öyle dönüş yapacağım size. Şimdi kuruduktan sonra ikinci katı süreceğim. Evet, iki kat boyadım. Şimdi şöyle bantla kesmek istiyorum. Şimdi bazı yerlere maskeleme jeli süreceğim. Maskeleme jelim kuruduktan sonra açık renk boya gireceğim. Daha çok yırtık dokular seven arkadaşlar bu dokuyu kullanabilir. Kenar kısımda yırtık yırtık olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kuruduktan sonra açık renk gireceğim. Açık renge girdikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, maskeleme jelim kurudu. Şimdi açık renge boyayacağım. Boyadıktan sonra maskelerimi açacağım. Şimdi kurutacağım. Bir kat daha süreceğim. Evet, bir kat sürdüm. Tekrar bir kat daha sürüyorum.
Sürdüğüm renk Alaçatı. Evet. İki kat boya sürdüm. Şimdi bantlarımı çıkartıp maskelerimi açacağım. Projelerinizde bu tekniği de kullanabilirsiniz. Ben dersleri anlatırken plakalar üzerinde yapıp sonra ben bunları kapı süsüne çeviriyorum ve o şekilde hediye ediyorum. O yüzden süslemesini yapmayacağım. Sadece maskeleri açıp size son halini göstereceğim. Stencil basabilirim. Dekopaj transferlerle süsleyebilirim. Yırtık yırtık dokular seviyorsanız bu tekniği uygulayabilirsiniz. Elimle kaldıramadığım yerleri zımpara yapıyorum. Bayağı bir kuruduğu için biraz zor çıktı ama böyle yırtık pırtık dokular oluştu. Ben şöyle hoş geldiniz basacağım. Burayı da dekoratif süsleme yapacağım. Bu şekilde maskeleme jeli tekniği. Evet. Maskeleme jeli tekniği bu şekilde. Siz de projelerinizde bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.